Yönelik konuşmalar gerçekleştirildi. Şu anda da protokol üyeleri şehit kabirlerini ziyaret ediyorlar ve çiçekler sunuyorlar. Şehit yakınlarıyla görüşüyorlar ve onlara taziyelerini iletiyorlar değerli seyirciler ve protokol üyelerinin Mersin'de şehir mezarlığında bulunan şehitlikte şehit kabirlerini ziyaretleri devam ediyor. Kabirler ziyaret ediliyor. Karanfiller, güller, çiçekler sunuluyor ve dualar ediliyor. Şehit yakınlarıyla görüşülüyor. Sayın Öz, şu anda canlı yayındayız efendim. Bu müstesna günde, özel günde sizin hissiyatınızı alabilir miyim?
Bugün burada eğer nefes alıp veriyorsak gerçekten bunu bu şehitlikte ve 18 Mart 1915'te kahramanca yazılmış destanın bugüne tezahürüne borçluyuz. Millet olarak tabii ki Çanakkale geçilmez dediğimiz ve ben size ölmeyi emrediyorum diyen Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vermiş olduğu ve silah arkadaşlarının vermiş olduğu bir mücadelenin sonucunda bugünlere geldik. O günlerde Boğaz'dan girdikten sonra tarif ediyorlar. Gemilerde bir not defteri tutuyor, not alıyorlar. Her bir tarafa gelindiği zaman orayı geçtik. Kavaklı'yı geçtik, Anadolu Hisarı'nı geçtik, şehitleri selamladık diye not ederken Çanakkale'ye geldikleri zaman Çanakkale'yi geçtik demiyorlar. Çünkü Çanakkale geçilmez demek için Çanakkale'yi çıktık diyorlar. Yani biz gerçekten vatanını için canını siper eden, gözünü kırpmadan bu fedakarlığı yapan, ülkemiz üzerinde sadece emperyal güçlere karşı verilmiş olan mücadelenin dışında da içeride de söz konusu vatansa şehit olmayı gözünü kırpmadan becermiş, bunu çok defa kanıtlamış bir asil milletin evlatları olarak onlara bugün bir anma günü tertipliyoruz. Dolayısıyla hepsinin mekanları cennettir, ruhları şad olsun. Zaten biliyoruz ki onlar Peygamber Efendimizin komşularıdır. Rabbim onların Bu göstermiş olduğu büyük fedakarlığı gösterecek devletini, milletini, vatanını seven yeni ve gelişmiş bir devletle beraber bir nesil olma yolunda bizler de ilerletmeyi nasip etsin diyorum. Tabii şehitlik çok güzel bir mertebe. Zaten ifade edilmiş, bu inancımız gereği de böyle. Ama bu milli ve manevi değerlerinden yoksun, devletin ne anlama geldiğini bilmeyen güçler bu coğrafya üzerinde hala hesap yapma peşindeler. Ama ne kadar yaparlarsa yapsınlar 18 Mart 1915 aslında onların bu ülke üzerinde yaptıkları hesaplarda varacakları son noktanın neresi olduğunu da göstermekte diye düşünüyorum. Bu münasebetle hem teşekkür ediyorum size hem de aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun diyorum. Rahmetle, şükranla, başta Gazi Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizi özlemle, rahmetle yad ediyorum. Mekanlar cennet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli seyirciler, Toroslar ilçesi Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sayın Öz'e teşekkür ediyoruz. Diğer protokol üyelerine de mikrofon uzatarak hissiyatlarını alacağız. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümü dolayısıyla Mersin'de şehir mezarlığı içerisinde bulunan şehitlikte anma törenleri gerçekleştiriliyor. Şehitlik anıtında gerçekleştirilen törenin ardından şu anda kabirler ziyaret ediliyor, çiçekler sunuluyor. Şehit yakınlarına taziyeler sunuluyor. Sayın Valim, bu müstesna özel günde hissiyatınızı öğrenebilir miyim efendim?
Tabii şehitliğimize her gelişimizde, şehit ailelerimizle her bir yere gelişimizde ayrı duygulanıyoruz. Çünkü burada yatan şehitlerimiz, yurdumuzun dört bir tarafında yatan şehitlerimiz, hani şairin dediği gibi bu atan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır diyor ya. Onlar Vatanımızı vatan yapan, her bir karışını kanlarıyla sulayan ve bayrağımıza da rengini kanlarından veren, başımızın tacı, her zaman zihnimizde, gönlümüzde olan aziz şehitlerimiz. Bugün Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. Yıl dönümü ve şehitleri anma günü vesilesiyle bir kere daha şehitlerimizin huzurundayız. Onları rahmetle, onları minnetle, bütün şehitlerimizi saygıyla, hürmetle yad ediyoruz. Burada şehitlerimizin aileleri var, gazilerimiz var. Onlar ya şehit olurum ya gazi anlayışıyla yola çıktılar. Şehitlik nasip oldu. En yüce mertebe aslında nasip oldu. Ve bizlere de düşen onları unutmamak, unutturmamak. Hiçbir zaman da unutmuyoruz, unutmayacağız. Bugünler vesilesiyle her daim olduğu gibi şehitlerimizi ziyaret etmenin de onurunu yaşıyoruz. Onların varlığı bağımsız ülkemizin, Türkiye'mizin teminatı, güçlü geleceğimizin de teminatı. Onların manevi huzurunda ve her daim huzuruna geldiğimizde şöyle bir tarihsel gelişim sürecine bakıyoruz. Nice çetin mücadeleler verdiğimizi bir kere daha hatırlıyoruz. İşte bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale çok büyük bir mücadele, bir destan, bir zafer, büyük bir zafer. Ve devamında Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde verilen Kurtuluş Savaşı. Gene büyük bir zafer, büyük bir mücadele. Yedi düvele karşı verilen bir mücadele. Ve sonrasına bugünlere geldiğimizde gerek 15 Temmuz'da gerek İç Güvenlik Harekatı'nda terör örgütlerine, şer odaklarına, birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara karşı da aynı mücadele veriliyor. Ve bugün Mersin şehitliğimizde bu mücadeleyi verip şehit olan kardeşlerimiz yatıyor. Allah'tan rahmet diliyorum hepsine ve burada gençlerimiz de var. Biraz önce törende de onlarla beraberdik. Onlar şehitlerini yad ede ede, öğrene öğrene, onların hikayelerini, ne için mücadele ettiklerini öğrenerek yetişiyorlar. Ve onlara olan borcumuzun bir nebze ödemek istiyorsak çok çalışmaktan bunun yolunun geçtiğini, üretmekten geçtiğini, ülkemizi her alanda çok daha güçlü, çok daha müreffeh hale getirmek için çalışmak, çabalamak ve muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmak gerektiğini bir kere daha hatırlamış, idrak etmiş oluyor gençlerimiz ve hep birlikte bunu yapıyoruz. Ve şunu da biliyoruz, nöbet sırası bize geldiğinde de işte nasıl ki biz burada bugün bu töreni icra ederken sınır boylarında, ötesinde gene ülkemizin bölünmez bütünlüğü için mücadele ediyor kardeşlerimiz, askerimiz, polisimiz, jandarmamız.
Nöbet sırası gelen herkes de bu mücadeleyi verme idrakiyle, bilinciyle yetişiyor. İnşallah şehitlerimize, şehitlerimizin bize bırakmış olduğu bu büyük mirasa, vatan mirasını dört elle sarılmaya, sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ve bunu yaparken de birbirimizden güç alacağız. Birliğimizden, beraberliğimizden güç alacağız. Bunu bozmaya çalışanlara da asla taviz vermeyeceğiz. Adı sanı ne olursa olsun, terör örgütleri, onun uzantıları, onlara alan açmaya çalışanlar vesaire. Bunlarla topyekün mücadeleyi ülke olarak tek bilek, tek yumruk olmak suretiyle geçmişte tarih boyunca olduğu gibi bu mücadeleyi vermeyi sürdüreceğiz. Ve Türkiye'mizin ikinci yüzyılına girmiş olduğumuz bu aylarda ve bu güzel anlamlı günde bu duygularımızı tazeliyoruz, bu düşüncelerimizi tazeliyoruz, pekiştiriyoruz ve yarınlara hep birlikte hem Mersinli'miz olarak hem bütün Türkiye olarak güvenle bakıyoruz ve emin adımlarla bu yolda ilerleyeceğimiz ve şanlı bayrağımızın gönderde ilelebet nazlı nazlı dalgalanacağına yürekten inanıyoruz ve bunun gayret içerisinde olacağımızı bir kere daha vurguluyoruz. Ben bu duygularla bir kere daha Çanakkale, bugün yıl dönümünde andığımız Çanakkale şehitlerimiz, Kurtuluş Savaşı şehitlerimiz, gazilerimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ebediyete irtihal eden milli mücadele kahramanlarımız ve tarih boyunca vermiş olduğumuz bütün şehitlerimiz, hepsini saygıyla, rahmetle yad ediyorum. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun diyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Değerli seyirciler, Sayın Valimiz Ali Hamza Pehlivan'ın hissiyatlarını aldık ve protokol üyelerinin devam ediyor. Mersin'de şehitlik ziyaretleri, kabirler, çiçekler sunuluyor. Şehit yakınlarıyla görüşülüyor. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümü münasebetiyle gerçekleştirilen Sayın Gültak, uygunsanız efendim sizin de hissiyatınızı öğrenebilir miyiz bu özel günde efendim?
Evet, Çanakkale geçilmez dedi atalarımız. Büyük imkansızlıklar içinde iman güçleriyle bütün o dünyanın emperyalist güçlerini dize getirdiler. Daha sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bu yanan meşaleyi daha da büyüterek yine imkansızlıklar içinde Kurtuluş Savaşı'yla birlikte ülkeyi bağımsızlığına kavuşturdu ve Cumhuriyetimizi kurdu. Atalarımız, iki kuşak, üç kuşak önceki atalarımız, Kürdüyle, Türküyle, Zazasıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle kucak kucağa yatıyorlar. Bu cennet vatanı bize bıraktılar. O yüzden biz de kardeşliği, barışı önemsiyoruz. Akdeniz Belediyesi olarak bu bölgede de barışı, huzuru ve kardeşliği tesis ettiğimize inanıyorum. Çünkü atalarımız aksi takdirde kemikleri sızlar. Kavga edelim, bu güzel cennet vatan için sorunlar çıkartalım diye savaşmadılar ve şehit olmadılar. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, ölen gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hala gazi olan kardeşlerimiz var. Hayatlarında kolaylıklar ve acil şifalar diliyorum. Ben de bir gazi çocuğum. Benim babam da Kore'de gitti, savaştı. Esir düştü, son anda kurtuldu. Şehit olacaktı, belki bir şehit oğlu olacaktım ama bir gazi olarak gurur duyuyorum babamla yaptıklarıyla. Bütün gazilerle, bütün şehitlerle gurur duyuyorum. Bayrağımızla, devletimizle gurur duyuyorum. Bunlarla gurur duyan herkesi de kardeş olarak görüyorum. Umarım bu kardeşliğimiz bozulmaz. İnşallah aklı selim kazanır 31 Mart'ta. Buradan tüm Çanakkale şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyor. Torunlarına da hürmetlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Değerli seyirciler, Akdeniz Belediye Başkanı Sayın Mustafa Gültak'tan hissiyatını öğrendik. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümü münasebetiyle Mersin'de törenler gerçekleştiriliyor. Anma törenleri, bu törenler kapsamında şehitlikte, anıtta çelenk sunuldu, saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşımız okundu, saygı atışı gerçekleştirildi. Ve şu anda da şehitlik ziyareti gerçekleştiriliyor. Sayın Vali Ali Hamza Pehlivan ve diğer protokol üyeleri kabirleri ziyaret ediyorlar. Şehit yakınlarıyla görüşüyorlar ve kendilerine taziyelerini sunuyorlar. Mersin'de devam ediyor kabir ziyaretleri şehitlikte. Gün boyunca da çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü nezdinde, İl Milli Eğitim Müdürlüğü nezdinde gerçekleştirilecek bazı etkinlikler var. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla.
Mersin Şehitliği'nde ziyaretler sürüyor. Değerli seyirciler, kabir ziyaretleri, şehit yakınları taziyeleri kabul ediyorlar. Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümü münasebetiyle bugün Mersin'de çeşitli törenler gerçekleştirildi. Ve bu törenler kapsamında şu anda Mersin Şehitliği ziyaret ediliyor. Sayın Kocamaz, sizin bu ziyaretler çerçevesinde Mersin protokolü de çeşitli ziyaretler gerçekleştiriyor değerli seyirciler ve ekranlarınıza da geldiği üzere protokol üyeleri kabirlere çiçekler sundular. Mersin'de Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla gerçekleştirilen törenler zinciri kapsamında Mersin Şehitliği ziyaret ediliyor. Bugün sabah saatlerde Akbelen Şehir Mezarlığı'nda bulunan anıtta tören gerçekleştirildi. Şehitler anıtına çelenk sunuldu, saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşımız okundu, şanlı bayrağımız göndere çekildi, saygı atışı yapıldı. Sonrasında günün anlam ve önemine yönelik konuşmalar gerçekleştirildi. Bir öğrencimiz tarafından Çanakkale şiiri okundu. Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı'na görevli bir üsteğmen tarafından günün anlamına yönelik konuşma gerçekleştirildi. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan şehitlik defterini imzaladı ve kendileri deftere yazmış olduğu metni okudu. Sonrasında kabir ziyaretleri şu anda gerçekleştiriliyor.
Müdürüm bilir, Güney Düğün Salonu'nda bir ara TCL'ye düğün yaptım ben.
Evet sayın seyirciler, burada şehitlik ziyareti çerçevesinde gerçekleştirilen görüntüleri sizlere aktardık ve Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla Mersin'de gerçekleştirilen törenleri ekranınıza taşıdık canlı olarak. Söz tekrar merkez stüdyolarda.
Bayramdan sonra geliriz abi.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh, Gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah.